Merhaba arkadaşlar, Limit Seninle programına hoş geldiniz. İngilizce öğretmeni İpek Işıkçı Saraç, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci ünitemiz olan Teen Life'taydık. Şimdi en son sıklık zarflarından bahsetmiştik ve bir sayı doğrusu üzerine göstermeye çalışmıştım. Şimdi sıklık zarflarının arkadaşlar cümle içerisinde kullanımına bakalım. Boşlukları always, never, sometimes ve hardly ever'la arkadaşlar dolduracakmışız. Bakalım şimdi. I blah blah drink tea at breakfast, I love it. Gene boşluğu doldurabilmek için boşluksuz olan kısma bakıyorum. Çok kolay bir soru ve de şu boşluğu olmayan cümlemiz gayet kolay bir cümle. Sevdiğiniz bir şeyi arkadaşlar ne yaparsınız? Daima yaparsınız. Dolayısıyla ilk boşluğumuz arkadaşlar ne yazacağız? Always. İkinci boşluğumuza baktığımız zaman sorumuza no ile devam etmiş. I don't like listening to rap music. Rap müzik dinlemeyi sevmem. Arkadaşlar sevmediğiniz bir şey tabii ki neyle doldurabilirsiniz? Burada dikkat etmeniz gereken birkaç tane yapı var. Dikkat edin. Şimdi no zaten kendisi bir olumsuzluk barındırdığı için arkadaşlar ve hani zaten negatifliğini size bu veriyor burada fark ettiyseniz. Kolay bir cümle. Devamında da zaten diyor sevmem. Yani rap müzik dinlemeyi diyor sevmem. O yüzden arkadaşlar ne yapmanız gerekmekte burada? İkinci soruya baktığımız zaman hayır yapmayacağınız bir şey. Burada ya never getirmeniz gerekiyor arkadaşlar ya da hardly ever getirmeniz gerekmekte. Cümlenin eğer karıştırırsanız olur bu tarz alıştırmalarda hani üçüncü ve dördüncü sorulara atlamak da bir tür test tekniğidir. Eğer sıkışırsanız ikinci soruyu boş bırakıp üçüncü ve dördüncü soruyu atlayabilirsiniz. Genelde bu tarz alıştırmalarda bu tarz sorularla öğrencilerimle karşılaştığım için böyle bir açıklama yapıyorum. Neyse, ikinci soruya arkadaşlar baktığınızda istemediğiniz bir şeyle dolduracaksınız ve de rap müzik dinlemediğiniz, dinlediğiniz, sevmediğinizden bahsediyorsunuz. Rap müzik dinlemekten hoşlanmıyorum. O yüzden arkadaşlar burada no, never'la dolduruyorum. Üçüncü soruya baktığımız zaman ise arkadaşlar do you go to the concert? Konserlere gider misin? Bakın burada zamanım yok diyor. Zamanım yoksa arkadaşlar ne diyebilirim? Hardly ever. Hemen hemen hiç. Hardly ever. Dördüncüye baktığım zaman ise arkadaşlar not always but I sometimes do exercise. Hani her zaman değil ama bazen egzersiz yaparım diyebilirsiniz. Devam.
Geniş zamanın arkadaşlar formlarını bu alıştırmada bizden istemekte. Gene birkaç tanesini yapıp devam edeceğim. Buraya arkadaşlar baktığınız zaman diğer kullanacağınız geniş zaman yapılarından bir tanesi everyday'dir. Daha doğrusu everyday değildir, every'dir açıkçası. Ve every'nin sağ tarafı daima arkadaşlar doludur. Yani day yazarsam işte every day, every Sunday diyebilirim. Bunu çoğaltabilirsiniz elbette ki. Her pazar, işte her ne diyelim yıl diyelim örneğin. Bu şekilde arkadaşlar isterseniz devam da ettirebilirsiniz. Jack blah blah not get up early every day. Her gün erken kalkmaz diyeceksiniz. Negatif bir sorumuz. Jack için tabii ki doesn't yapısını kullanmam gerekmekte. Doesn't get up. Her gün geç kalkmaz. İkinci sorumuza bakalım. <coughs> Pardon. İkinci sorumuzda da gene arkadaşlar bakın bir S takım var. Bu S takısı niye var? Artık otomatiğe bağladığım olayları anlatmak istiyorum çünkü. Eat out dışarıda yemek yemek bu arada. Pazarları biz dışarıda yemek yeriz. Hep artık böyle otomatiğe bağladığımız alışkanlığımız olan bir şeymiş. O yüzden fiilimi aynen yazıyorum. Niye aynen yazıyorum? Çünkü we subject'im var. My brother dediğimde bunun he olduğunu unutmamak gerekiyor arkadaşlar. My brother likes diyeceğim elbette ki. Bakın very often, often'ı vurgulamak için başına very gelmiş. Çok fazla hani chat yapmam, konuşmam, sohbet etmem manası. Tabii olumsuz kullanacaksınız bu arada. Negatif gene. O halde arkadaşlar I don't chat diye soruma cevapladım. Devam edelim. Gene karşımıza arkadaşlar prefer çıkmakta. Prefer'e mutlaka ve mutlaka bir ing takısı. Eğer fiil kullanıyorsanız arkadaşlar ing takısı ilave etmeyi unutmayın. Bir örnek vermeden geçmeyelim bu kısmı da. Örneğin she prefers. Bu sefer she kullandım ve dikkat edin geniş zaman kuralları olmak zorunda demiştik. Burada S takımı gene ekledim. She prefers gene noun, <clears throat> pardon, bir isim kullandım arkadaşlar. Bir şeyi bir şeye tercih ederken arada to kullanmak zorundaydık. Unutmayın. Tercih ettiğiniz şey çay. Herhalde örnek iyice oturmuştur diye düşünüyorum. Eğer fiil kullanacaksanız fiilinize de ing eklemek zorundasınız. Yani drinking tea To drinking coffee şeklinde devam ettim. Aynı örnekleri veriyorum ki arkadaşlar ya da benzer örneklerden diyeyim. Benzer örneklerden devam ediyorum ki hani kafanızda bir tür kalıp oluşturmak için. Gene <clears throat> example'larla arkadaşlar devam edersek bakın gitmek fiilime ing gelmiş. Örneğin burada sinemaya gitmek fiili. Bir kısım diğeri ise bakın arada gene to kullanmışım. Bu sefer evde oturmak olayı. Bu da gene bakın ing'li, dikkat ediniz. Diğerine arkadaşlar baktığınızda bakın, pardon, I prefer derken he, she, it'te mutlaka s takısı getirmeniz gerektiğini unutmayınız. Burada da balık yemek bakın. Gene yemek fiilime ing eklemişim ve bir şeyi bir şeye tercih ederken de arkadaşlar arada to kullanmışım. Klasik simple present tense kuralları kullanmak zorunda olduğunuz için prefer konusunda arkadaşlar do ve does'ı gene başa çekeceksiniz. Herhangi bir değişiklik yok. Yani do you prefer drinking tea or coffee? Kahve mi yoksa çay mı içmeyi tercih edersin? Bu arada yes no question değil, sakın unutmayın. Cevap verelim. I prefer drinking coffee. Kahve içmeyi örneğin tercih ederim. Devam edelim. <clears throat> Pardon. Tercih etmeyi arkadaşlar anlatabilmek için diğer bir yapım ise would rather yapısıdır. Bu da gene birinci ünitede biraz olsun değinmiştik arkadaşlar hatırlarsanız diğer derslerimizde. Gene tercih anlatıyorsunuz. Zaten akraba yapılar ama tabii ki gramer konuları farklı. Would rather arkadaşlar baktığınızda gene tercih şeklinde. Genellikle de kısa yazılır bu arada. Örneğin şu şekilde arkadaşlar. She would rather. Ha tabii kullanım farkı var. Prefer'de fiilinize ing getirmek zorundaydınız. Burada ise arkadaşlar fiiliniz yalın olmak zorunda. Yani she would prefer drinking tea dedim örneğin. Gene aynı örnekten gidiyorum. Fakat arkadaşlar şuna dikkat edin. Bir şeyi bir şeye tercih edecekseniz prefer'de to kullanmıştık. Burada da than kullanıyoruz. Buna dikkat edin. Drink tea. Drink'i bir daha kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. Coffee. Gene tercih ettiğiniz şeyin çay olduğunu arkadaşlar unutmayın. Prefer'de bu arada to kullanıyordum. Fakat would rather'da than. Devam edelim.
Örnekler tabii devam ediyor arkadaşlar burada. I would rather learn Spanish than German. Yani Almanca öğrenmektense İspanyolca öğrenmeyi tercih ederim. Veya diğer bir çevirisi, İspanyolca öğrenmeyi Almanca'ya tercih ederim. Bakın, would rather'ımı kullanmışım. Fiilim base halde, yalın halde ve bir şeyi bir şeyi tercih ederken de arkadaşlar arada than. Örnekler devam ediyor. Bakın, bu cümleyi prefer'le, bu cümleyi would rather'la bu şekilde 5 tane örneğim var. İki tanesini arkadaşlar göstermek için, tekrar etmek için hem de yapalım. Robert prefers watching, fiilinize ing geleceğini unutmayın arkadaşlar. Watching comedies to, büyük yazıyorum. Tekrar watching yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Thrillers. Korku filmi izlemektense komedi izlemeyi tercih eder. Sinemaya gitmek ve alışveriş yapmak. Would rather'da fiiliniz base halinde, yalın halde arkadaşlar. Unutmayın. O yüzden direkt go'yu yazıyorum. Go to the cinema. Bir şey bir şey tercih ederken de than kullanmak zorundasınız. Büyük yazıyorum. Than do shopping. Kaldığım yerden devam. Prefer'leri arkadaşlar, yani daha doğrusu tercih olaylarına bakarken prefer ve would rather'dan sonra tercihlerde gene bir önceki dersimizde arkadaşlar bahsettiğimiz shall'ler de gene işin içine girebilir. Bir de burada örnek yapmak istiyorum. Hatırlatmak ve de tekrar yapmak için. İkinci soruya bakalım. Shall we play tennis? Tenis oynamaya ne dersin? Tenis oynayalım mı? Burada prefer kullanmanız gerekiyor. I prefer tenis oynamaktansa arkadaşlar ben neyi tercih etmişim? Swimming yapmayı diyelim. I prefer going swimming. Bir şeyi bir şeyi tercih ediyorum gene. To ile yazıyorum. To playing tennis. Bu şekilde arkadaşlar shall'i de gene kullanabilirsiniz. Devam edelim. WH question'lar arkadaşlar, buna da biraz olsun değinmiştik hatırlarsanız. 5M1K olayları yani. What, ne, where, nerede, who, kim, how, nasıl, when, ne zaman, which, hangisi, tercih mutlaka bulunacaksınız which'te. What time, saat kaçta, how often ise arkadaşlar ne sıklıkta, how often'ı özellikle işaretliyorum. Bu ünitemizde çok sık.
Sevdiğimiz şeylerden arkadaşlar söz ederken kullandığımız bir takım yapılar var. Like, love, dislike'ı hemen hemen herkes biliyordur diye düşünüyorum. Hate, be fond of ve can't stand ise arkadaşlar, daha doğrusu şu ikisi yeni. Bir de burada be keen on, bunu da unutmayın arkadaşlar. Düşkün olmak manasında. Bu yapıları arkadaşlar kullanırken fiilinize ing getirmeniz gerektiğini unutmayın. Neden fiil ing getiriyorsunuz? Çünkü kendileri hiçbir şekilde arkadaşlar ing almazlar ve de simple present tense kurallarına uymak zorundalar. Örnek verelim. She hates dedim. Bakın S takımı ekledim. Giymek fiiline hemen ing'imi ekliyorum. She hates wearing trendy clothes. Modaya uygun kıyafetler giymekten nefret eder şeklinde arkadaşlar bütün buradaki fiilleri kullanabilmek için arkalarında mutlaka başka bir fiil ama fiilim ing'li. Örnekler: I like getting up late. She loves drinking milk. Dikkat edin arkadaşlar, bakın hepsi ing'li. He has wearing smart clothes. Bill dislikes going to the parties. Bakın hepsi arkadaşlar ing'li. Dikkat edin. Ha bu arada tabii ki aşırı düşkünlük anlatmak istiyorsanız bir şey arkadaşlar, crazy about. Crazy about'ta da gene be crazy about demek isterim. Buradaki be'yi gene çekimlemek zorunda olduğunuz için arkasından gene fiiliniz ing almak zorundadır. Hangi fiili yazarsanız yazın arkadaşlar fiiliniz ing alır. Soru sormanız istenmiş. Bu tarz alıştırmalarda öğrencilerim genellikle çok sıkılırlar. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel de altyapı oluşturur. Başta böyle zor gibi gözükür ama kesinlikle herhangi bir zorluğu yoktur. Örneğin Mark drinks tea at breakfast. Mark kahvaltılarda çay içer. O halde siz burada bana ne içer diye sormanız gerekmekte. Yani cevabınız mutlaka altını çizdiğim yapıyı içermek zorunda. What does Mark drink at breakfast? Mark kahvaltıda ne içer diye arkadaşlar örneğin soruyorsunuz. We get up late on Sundays. Pazarları geç kalkarız. When sorusu tabii ki ne zaman diye soracaksınız. When do you get up late? Ne zaman geç kalkarsınız? Who sorusu arkadaşlar gene kim diye soracak bana. Mr. Chapman loves going to operas. Bay Chapman operalara gitmeyi sever. Who, buraya yalnız arkadaşlar dikkat edin. Who'nun biraz farklıdır. Who loves yapısı bu şekilde kullanılır. Who loves going to operas? What time? Bana zaman soruyor elbette ki. Biliyorsunuz zaten saat kaçta diyeceksiniz yani. Harry arrives at school at 10 to 9. Okula ne zaman varır? Saat kaçta varır? What time does Harry arrive at school? Şeklinde arkadaşlar WH'lerime örnek vermeye çalıştım. Devam edelim. Burada da arkadaşlar WH'leri kendisi verip sizden cevap istemekte. Where bana yer soruyor, unutmayın. Yani nerede yaşarsın? Tabi cevabınızda da bir yer ismi bulunmak zorunda. I live in Elazığ. Geniş zaman sorun bakın. How often do you go online? Ne kadar sıklıkla online oluyorsun? Sıklık zarfıyla arkadaşlar cevap vermeniz gerekiyor. Çünkü İngilizce'deki klasik olay neyle sorarsan onunla cevap. I seldom diyelim. I seldom go online. When do you watch TV? Burada da zaman istiyor sizden. Ne zamanları televizyon izlersin? Örneğin I watch TV in the evenings. Gene bir zaman zarfı sorusu olduğu için zaman zarfıyla cevap verdim. What do you do in the afternoons? Bakın gene çoğul yapmış, dikkat edin. Otomatiğe bağladığımız bir şey olduğu için artık alışkanlık, bir sıklığa bağlamışsınız. Öğleden sonraları ne yaparsın? I listen to music in the afternoons dedim. Devam edelim. Şimdi tabii birazcık arkadaşlar artık test çözelim. Do you like jazz music? Burada arkadaşlar bir kalıp var. Kelimelere ilk başladığımız zaman dikkatimizi çekmesi gerekiyor diye bahsetmiştim hatırlarsanız. Yani dürüst olmak gerekirse yapımızı, o da arkadaşlar to be honest.
Devam edelim. Mom thinks heavy metal music. İlginç bir anne. Mom heavy metal müziği arkadaşlar bir şey bir şey bir şey bir şey. She always asks me to turn the volume down whenever I listen to it. Yani daima arkadaşlar annem bana ne dermiş? Sesi kısmamı. Ne zaman diyor pardon dinlesem, ne zaman dinlesem annem bana sesini kıs diyormuş. O zaman demek ki arkadaşlar anne heavy metal müzik için ne düşünüyor olabilir? Tabii ki katlanılmaz. Ya da şöyle de çözebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz kelime sorularında. Örneğin good pozitif bir kelime. Great aynı şekilde. Wonderful aynı şekilde. Yani artı eksi koyaraktan kelimelerin anlamlarına bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Bu zaten negatif kelime mi? Yani artık sıfat mı, isim mi, neyse artık. O kelimemi arkadaşlar daima olumsuz yapar. Bu şekilde de yönlendirebilirsiniz kendinizi. Devam edelim. My brother likes wearing blah blah clothes like jeans and t-shirt. Burada da hani her diğer derslerimde de sürekli arkadaşlar söylemiştim. Her soruda mutlaka ipucu veya artık soruya göre arkadaşlar ipuçları da olabilir. Burada ipucu var. Bakın şu. Jeanler ve tişörtleri arkadaşlar sevmeyi yani giymeyi eğer seviyorsak ki benim erkek kardeşim bu tarz kıyafetleri sever demiş arkadaşlar. Jean ve tişört gibi kelimeler benim için nedir? Casual'dır. Devam edelim. Do you like horror films? Korku filmlerini sever misin? Hayır diye zaten direkt cevap vermiş. Sevmediğiniz bir şey için arkadaşlar tabii ki great demezsiniz. Impressive demezsiniz. Modaya uygun yani ne alaka hiçbir şekilde. Horror filmleri arkadaşlar diyalogtaki kişi için gülünç manasında. I'm blah blah living on my own. I feel happy. Bakın burada dikkat edin. Seçeceğiniz şey arkadaşlar I am dediğine göre demek ki be ile kullanılabilen bir şey. O halde kesinlikle prefer olmaz. Çünkü prefer'de to be değil, present simple tense vardı. Bu kelimemiz yanlış yazılmış. Relationship olması gerekiyor. Ben hemen düzelteyim. Relationship olması gerekiyor ama zaten böyle bir yapım yok arkadaşlar. Kesinlikle. A şıkkına bakarsanız hem I am hem de I can't gibi bir şey kesinlikle arkadaşlar olmaz.
Bu da hatalıdır. Ama fond of ya da bunun diğer kankası vardı, unutmayın. O da be keen on'du. Düşkün olmak. İşte buradaki be'yi siz çekimliyorsunuz. Keen on yerine fond of vermiş. Düşkün olmak. My sister always wear expensive fashionable clothes. Kız kardeşim daima pahalı ve modaya uygun kıyafetler giymeyi sever demiş manasında arkadaşlar. Buradaki fashionable'a dikkat edin, modaya uygun manasında. So she is such a ve bu yüzden de o çok bir şeydir diyeceksiniz arkadaşlar. Ne diyeceksiniz burada? Type var, trend var, outfit var ve de snob var. Arkadaşlar, burada D şıkkımız daha uygun. Devam. Nancy, the blah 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 I went last night was amazing. I enjoyed each single song. Each single song. Arkadaşlar, soru tiplerinden diğer bir tip gördüğünüz üzere resimli sorular. Bunlar çok basittir ve sizi çok yormayan sorulardır açıkçası. Direkt resme odaklanmanız yeterli. O halde resimde de bir konser gördüğüme göre arkadaşlar cevabım burada A olmakta. Diğer sorumuz, how often do you go to the cinema? Bakın burada sıklık zarfıyla sormuşum. Öyle cevap vermişim. Ne kadar sıklıkla sinemaya gidersin? Çok sık değil. Çok sık değilse arkadaşlar never olmaz. Demek ki always de aynı şekilde olmaz arkadaşlar. Often'ı da eliyorum. Çok çok nadiren manasında kullanıyorum. Rarely'nin diğer bir eş anlamı ise arkadaşlar, hatırlamak için yazıyorum. Seldom. Okay. Blah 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 do you do every day after school? Her gün okuldan sonra, çok basit bir soru gene. Ne yapması gerektiğini soruyorsunuz arkadaşlar. Etrafta geziyorum, arkadaşlarımla takılıyorum manasında. Ne sorumuz ki kendisi arkadaşlar what. Devam edelim. My sister and I sometimes. Kız kardeşim ve ben bazen, gene resme odaklanırsak daha kolay olacak. But we always forgive each other. Resme değil de kelimelere de arkadaşlar odaklanabilirsiniz. Artık tercih meselesi. Birbirimizi her zaman affederiz diyor. Yani zıtlık vermiş tabii ki de burada. Sadece resme bakarak arkadaşlar çözmeye çalışırsanız resimde tartışan kişiler var. Arkadaşlar, şimdilik buraya kadar, bir dahaki derste görüşmek üzere.